Evde kaldığımız şu günlerde her gün bir deyimi açıklamasıyla birlikte sizlere sunmaya devam ediyoruz. Ramazan ayına çok kısa bir süre kaldı ve biz bugün açıklayacak olduğumuz deyimin Ramazan'la ilgili olmasına karar verdik. Osmanlı döneminde uyuşturucu tiryakileri oruç tutarlarken bağımlısı oldukları uyuşturucunun kendilerini krize sokmasını engellemek için sahur vaktinde o bağımlısı oldukları uyuşturucuyu bir macun haline dönüştürürler. Bu macun haline dönüştürdükleri uyuşturucuları da mercimek büyüklüğünde 3 topa dönüştürürlermiş. Bunlardan birincisini bir kat, ikincisini iki kat, üçüncüsünü 3 kat kağıda sarar, yutarlarmış. Mide öz suyu asidimsi bir yapıya sahip olduğu için önce bir kat kağıda sarılı uyuşturucuyu ortaya çıkartır. Bu uyuşturucu kana karışır. Kana karıştıktan sonra uyuşturucu tiryakisi 2-3 saat daha krize girmeden çok keyifli vakit geçirirmiş. İki kat kağıda sarılı olan uyuşturucu birinci uyuşturucudan yaklaşık 3-4 saat sonra patlar ve bu da kana karışarak yine uyuşturucu tiryakisinin krize girmesine engel olurmuş. En son 3 kat kağıda sarılı olan uyuşturucu ikinciden yaklaşık 3-4 saat sonra patlar ve iftar saatine kadar keyifli krize girmeden orucunu kendisine göre sağ salim tutabileceği bir zemin oluştururmuş. Ama bazen işler yolunda gitmezmiş. Bazen o kağıtlar çok kalın olduğundan, bazen de mide yeteri kadar sıvı salgılamadığından kağıtlar parçalanmaz, afyon ortaya çıkmazmış. Bu yüzden söylenenleri anlamayan, agresif, gergin, ne söylenirse farklı tepki veren ve oldukça agresif bir adam ortaya çıkarmış. Bunlar için o günlerde şu deyim kullanılmış. Afyonu patlamadı galiba. Dilimize yerleşen afyonu patlamak deyimi bu şekilde ortaya çıkmıştır. Siz siz olun, afyonu patlamamış olan arkadaşlardan uzak durun.